O tesbih benim. O tesbih benim Fadime. Erkek. Ne yapıyorsun yiğidim? Nasılsın aslanım? İyi misin? İyi misin? İyi misin? Öp, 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 öp. Gözlerine bakayım, gözlerine. Senin ağzının içini yerim ağzın. Adam, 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 adam. Adam, adam. Hadi Zeus'la biraz dalga geç hadi. Hadi Zeus'u kızdır biraz Fadime. Fadime. Hadi biraz Zeus'u kızdır. Hop ben senin ağzını yiyeyim. Hadi bakayım. Hadi kızım benim. Hadi benim kızım. Hop. Hadi benim. <laughs> Kız Fadime rahat dur kız. Kirli. Zeus. Tilki. Paslı. Pakize bak. Bak rahat durun. Benim moralimi sinirlendirmeyin. Allah rahatlık versin. Sizi seviyorum.